Do you hear it? YT.
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel.
La bunlar. Tam birisi daha düştü.
Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Cebim boş, üstüm Puma Nike. Nasıl oldu deme, bizim çocuklar hep ayık. Mesele para değil, anla artık ahmak. Nasılsa olur biter deme böyle yaşamak, fuck. Bu defa kaybediyor beni pusula. Bulutların içindeyim, yanı sıra nebula. Ya gözümün içine bak he. Taşa dönüyorum Medusa, Medusa bro. Etiketi kes, bizim karşımızda pes. Yusuf Yusuf ol bro, abim bize denk. Çocuk bile alır sizden ödenek. Gökyüzümüz mavi değil cano, istediğimiz renk. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Aşkınız yalan, sevginiz de yalan. Gece çöker hemen açılmışsın babadan. Göremem önümü hiç, onu soğumadan hiç. Deplasman otobüsü geçilmez kutu biradan. Beni sakın arama ya durana kadar ye. Şeklimiz Puma oğlum, giymiyoruz North Face. Life is life is life is. Bro mest almalıyım SLS günün birinde ben. Her günü piç edemem. 19 sene çalış çabala öde bedel. 1-2 milim eder, beni bir salın yeter. Yazık olur dedim mama kriminal.
Down. Kaydı gördüm, kaydı sol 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 sol. Önümüzde hemen sol burada.
Kızma matmazel, herkes müptezel.
Down.
Burada yok gelen giden, garip yoldalar, yol çok güzel.
Arkada arkada arkada. Tam bu da down, bu da düştü, bu da düştü.
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel.